Ben yerime oturabildim. Çok şükür. Kaldırıyorum geç üstad. Hey, ne oluyor? Burada hastaneden kaçmış biri var. Onu alacağız. Ne? İsmi ne? Aras. Ha, onu mu diyorsunuz? E işte o sarı pembe e, bir tane ev var. Onu o da orada. Teşekkürler. Rica, rica ederim. Oh, iyi oldu. Biraz elim ağrıdı açıkçası. Neyse, sen üzülme. Üzülmüyorum zaten. Ding dong. Ding dong. Ah, olamaz. Ya nereden biliyorsunuz benim hastaneden kaçtığımı? Başka kim söyledi? Üh, ya nasıl olur ya? Ne yapalım? Başka kim söyledi? Hmm. Utta. Çu. Puh. Hey, sen yakalandın. Ah, olamaz. Bum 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 bum. Ve son.